Evet, kanala tekrar hoş geldiniz. Biraz sinirliyim. Sinirimin nedenini size anlatacağım ve bana hak vereceğinizi de eminim. Son videoya gösterdiğiniz ilgiden e, dolayı çok teşekkür ediyorum. Bir önceki videoda Balotelli videosu da çok izlendi. E, yorumlarınıza, katkılarınıza çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar iki tane video. Bir, Beşiktaş'ın Talisca ve Güven planları tamamen istihbarata dayalı. Efendime söyleyeyim, bilgiye dayalı ve doğru bilgi. Efendim öbürü de Balotelli, İtalya'ya kadar uzandık. Bakın İtalya'ya kadar uzandık oradan temiz bilgi alabilmek için. Niye söylüyorum bunları? Nasıl bir çaba sarf ettim görülsün diye ispatlamak zorunda mıyım sizlere? Hayır. Fakat birkaç arkadaş efendim videoların içeriği boş. Arkadaşım hayatında en son ne zaman İtalya'dan bir gazeteci aradın? Hayatın boyunca Balotelli'ye ne kadar yaklaşabildin telefonla? Veya Talisca için bu kadar, Talisca şu bilgileri bu kadar net nasıl alabildin? Var mı böyle bir yeteneğin? Bence sosyal değilsin. Sosyal olsaydın yapıcı bir eleştiri yapardın. Abi emeğine sağlık ama içi boş, beğenmedin. Ee, çok daha dolu olmalı. Sana bu yakışır de canımı ya. Ama gelmişsin oradan işte bin tane like'ın yanındaki iki tane dislike'dan biri olarak gelmişsin. Muppet Show'daki e, balkondaki iki ihtiyardan biri gibi tepeden bakarak hiçbir şey beğenmeme tarzında gelmişsin. Videoların içi boş diyorsun. üç saatimi harcadım ben bu video için. Ne diyorsun? Çıkış sağdan. Lütfen bizi rahatsız etme. Yazma kardeşim. Beğenmediysen çık git. Bu kadar basit. Beğenmediysen çık git. Beğenenlere de canım feda. Beğenmeyenlere de bakın canım feda. O ayrı. Ama içi boş. Bu ne? Böyle video mu olur? Çok videoyu uzatmak için. Ben videoyu kısaltmaya uğraşıyorum. Bana bıraksalar otuz dakika konuşuyorum. otuz. Ama insanlar seyretsin diye on dakikada tutuyoruz. on bir on iki dakikada tutmaya çalışıyoruz. Gelelim konuya. Sinirlendik ya. Olsun, böyle insanlar biraz daha gaz veriyor bize. Şimdi efendim e, Güven'den bahsettik, Talisca'dan bahsettik, Balotelli'den bahsettik. Biraz transferlerden çok sorular geliyor ama ben şunu anlatmak istiyorum size arkadaşlar. E, Sergen Yalçın ne düşünüyor ligin kalan haftalarında? Lige hazır mı? Sergen Yalçın lige çoktan hazır. Yani Sergen Yalçın Çaykur Rizespor maçının ilk maçı, ilk devresindeki Beşiktaş'ı tekrar sahaya sürmek için çaba sarf ediyor. Antrenmanlarda tamamen işte arkadaşlar o kadar ara verdi. İşte temposuz futbol, böyle bir şey yok. Diyor ki Sergen Hoca, bizim diyor üç puanımız daha olsaydı ben ilk ikideydim. Bunu takım içerisinde söyledi.
Bizim üç puanımız daha olsaydı ben ilk ikideydim. Yani ben derken biz Beşiktaş anlamında. Şimdi Başakşehir maçı kim iyi oynadı? Beşiktaş. Ne dedi Okan Hoca? Rakip bizden daha iyi oynadı ama maalesef. Trabzon maçı nasıl bir Beşiktaş vardı? Muazzam ötesi. Keza Galatasaray maçında, hani Galatasaray maçından galibiyetle dönse veya Trabzon Başakşehir maçından iki tane galibiyetle çıkarmış olsaydı bugün benim şampiyonluk adayım çok net söylüyorum Beşiktaş'tı derdim. Trabzon kadar, Başakşehir kadar şansı var derdim. Çünkü Sergen Hoca e, böyle oynatırsaydı, yani böyle daha önce de böyle oynamış olsaydı Beşiktaş, Sergen Hoca'nın bu zamanlar eli çok daha rahat olurdu. Aynı zamanda eski oyun taktik anlayışından şu anki oyun taktik anlayışına geçişte de sıkıntılar yaşadı mı? Yaşandı. Yani Rize maçının ikinci yarısında futbolcuların dili dışarıdaydı. Bir de bazı oyuncuları kaprisleri uğraşmak zorunda kaldı. Yeni bir döneme geçildiği için bir de onlarla uğraşmak zorunda kaldı biliyorsunuz ki. Ama Sergen Hoca güçlü hoca çünkü arkasında Beşiktaş taraftarı var. yirmi bir kişilik bir imza töreni ben uzun zamandır hatırlamıyorum. Dolayısıyla bu da futbolcular üzerinde bir baskı yapıyor tabii ki. Güçlü hoca. Efendime söyleyeyim, Sergen Hoca'nın e, amaçlarından biri de tabii ki e, ilk iki maçı e, yani ilk maçları kazanmak. Üst üste galibiyet. Şimdi üst üste galibiyet girersen bu işe eğer durum çok farklı bir yere gider. E, ben bunları niye anlatıyorum? Dün A Spor'da ligin zirvesinin kaderini belirleyen takımlardan biri Beşiktaş olabilir diye, hatta olacaktır diyorum. Vay efendim, Beşiktaş'ın ligin zirvesindeki fikstür, takımlarla fikstürde maçı yok. Nasıl oluyor da oluyor? Arkadaşım, kendi aralarında maçları var mı bunların? Var. Beşiktaş'ın fikstürü diğer takımlarına göre, rakiplerine göre daha da avantajlı değil mi? Evet. Kağıt üzerinde öyle. Beşiktaş sekizde sekiz yaptı diyelim. Yukarıdakilerin aralarındaki maçlarda sürpriz puan kayıpları ki olacak. Kaybettiğinde bu Beşiktaş ikinci olduğunda ben şaşırmam mesela. Ama şaşıracaklar eğer öyle bir şey olduğunda. Çünkü arkadaşların mantığı bu. Fikstürde yukarıdakilerle maçı yok. Nasıl oluyor da oluyor. Olur. Hiç belli olmaz bu işte. İlla yukarıdakilerle mi maç olması lazım? Yukarıdakilerin kendi arasındaki maçlarını hesaba katmayan arkadaş ancak kıraathane tarzıyla futbol yorumu yapabilir. Futbol yorumunu yaparken insanlar diğer takımların fikstürlerini de, o yorumcular da o fikstürleri de zaten kafalarında kuruyorlar. Sen Trabzonspor'u tutuyorsun, sen Beşiktaş'ı tutuyorsun, Galatasaray, Fenerbahçe'yi tutuyorsun. Kendi takımının fikstüründen bakıyorsun genelde. Ama belki de son yıllarda Türk futbolunda bu kadar çok takım şampiyonluk potasının içinde olmamıştı. Başakşehir maçını kazanmış bir Beşiktaş olsaydı veya Trabzonspor maçını kazanmış bir Beşiktaş olsaydı ben derdim ki Trabzonspor, Galatasaray'ın, efendime söyleyeyim Başakşehir'in ne kadar şampiyonluk şansı varsa Beşiktaş'ın da o kadar vardır derdim rahatlıkla. Bunu çok net söyleyeyim derdim. Ama Beşiktaş'ın bundan sonraki planları ne? Yani Sergen Yalçın'ın söylüyorum.
Kimse şaşırmasın, Şampiyonlar Ligi. Bütün planlar bu. Yani ben kalan maçların hepsini e, efendime söyleyeyim e, formalite maç. İşte bu oynayalım da bitsin bu sezonu, bir dahaki sezona bakayım. Oradan da işte gençleri yetiştirin falan. Tamamen böyle bir düşünce yok. Zirveyi kovalıyorlar. Şampiyonlar Ligi'ni hedefledi Sergen Yalçın. Net biliyorum. Sergen Yalçın'ın hedefi Şampiyonlar Ligi. Zorlayacak. Sonuna kadar zorlayacak. Şampiyonluk şansı az mı? Az. Evet. Ama Beşiktaş'ın bu performansı ligin zirvesini etkileyecektir. Çünkü ligin zirvesini nasıl etkileyecek? Ligin zirvesinde bir takım diyecek, aa Beşiktaş nereden geldi buraya diyecek belki de. Ben kendi hesaplarıma göre ikinci bendim. Hani şampiyon olmasam en kötü ben ikinci olacaktım. Ama Beşiktaş geldi ikinci oldu diyebilir bir takım. Veya benim hesabıma göre üçüncü ben olurdum. Beşiktaş nereden geldi diyebilir. Nereden geldi söyleyeyim mi? sekizde sekiz yaptı. Ya da yedi galibiyet bir mağlubiyet veya altı galibiyet bir mağlubiyet bir beraberlik. Bunlar olabilir. Çünkü kartlar yeniden dağıtıldı. Kimse farkında değil. Arkadaşlar Covid on dokuz öncesi kafa yapısıyla bakmamak lazım. Kalan maçlar artık. Çok net söylüyorum. Belki bazı futbolcular eskisi gibi olmayacak. Ama şu an bütün takımların hesabı kitabı şu. Aman önümüzdeki iki üç maçı üst üste bam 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 dercesine kazanalım. Hızlı bir giriş yapalım ki zaten kalan haftaları o gazla idare ederiz. Tek amaç bu. Her, her takımın hesabı kitabı bu. Ama dün de takım oyununda da sevgili Reha Hocam, Reha Kapsal Hocam sakatlık risklerine de dikkat çekti. Çok enteresan sakatlıklar da yaşanabilir. O yüzden kalan haftalarda kim nerede bitirecek diye şimdiden de e, bahis oynamanın anlamı yok. Çok e, enteresan haftalara giriyoruz. Bakınız Bundesliga haftaları. Bakınız Bundesliga haftaları çok enteresan maçlar oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla o böyle Twitter'da altına yorum yazıyorlar. İşte fikstürden haberi yok falan filan diye. Fikstürlerden haberimiz var. Sadece fikstürde bütün kulüplerin fikstürlerine bakıyoruz. Dolayısıyla bence Beşiktaş'ı böyle hesaba katmamaları daha iyi Beşiktaş adına. Eğer bu yapı o takımların, o takımları yönetenlerde de varsa ölü taklidi yapmak daha iyidir tabii. Sessiz ve derinden gelmek tabii ki daha iyidir. Ama Sergen Yalçın'ın bazı planlarını duyduk. E, off the record e, durumları var. Her şeyi konuşamıyoruz ama e, hocanın e, planlaması içerisinde birincisi maç maç gitmek var. sekizde sekiz kesinlikle takımı psikolojik baskı yapar. Her takımı yapar. Ama Sergen Yalçın'ın e, net söylüyorum e, planlar arasında Şampiyonlar Ligi var. Şimdi transfer. Sergen Yalçın transferle ilgili hiçbir şey yapmadı. Hiçbir şey konuşmadı. Evet, Wyscout'la maçlar seyrediyor. Fakat kesinlikle bir dahaki sezonun planlamasını yapmıyor. E çünkü şu anki durumu kurtarmak zorunda. N'Koudou'nun bir sakatlığı var. Ruiz'in bir sakatlığı var. Yetiştirmeye çalışıyorlar. Yetişmezler ise yerlerine oynayacak isimlerden kurulu taktik varyasyonu, on birin taktik varyasyonu da Sergen Hoca'nın kafasında hazır. Bunu çok net söyleyebiliriz. E, Forvet'i bir kez daha söylüyorum. Güven. Şu an Güven'i oynatıyor.
Ama yarın bugün bilmiyorum ama şu an Antalya maçının ilk on bir forveti Güven. Onu söyleyeyim. Önde, yani en önde. Arkası Boateng olur herhalde. Böyle bir durum var. E, sağ kanatlar, sol kanatlar herhalde birkaç gün sonra belli olur. İşte orta saha birkaç gün sonra belli olur. Efendim söyleyeyim, Ruiz'in yanında, e, Ruiz'in yerinde, Vida'nın yanında kim oynar? O da bence Rocco gibi düşünüyorum. Bütün bunların planlamasını Sergen Hoca e, yardımcılarıyla, kurmaylarla birlikte yapıyor. Önce Antalya maçı, sonra diğer maçlar, yani iki veya üç maç üst üste kazanarak bu ligi giriş yapmış bir Beşiktaş Sergen Yalçın'la, Yalçın'la bence çok farklı bir yerde bitirebilir. Önümüzdeki sezon Vodafone Park'ta Şampiyonlar Ligi müziği çalması için çaba sarf ediyorlar. Hem yönetim hem de Sergen Yalçın. Çünkü Avrupa'dan önümüzdeki sezon öyle veya böyle Şampiyonlar Ligi olmasa da U E F A'dan bir para girişinin olması lazım ki Beşiktaş mali açıdan nefes alabilsin. Evet, yeni yapılanma var. Küçülme değil o, yeni yapılanma ama bir yandan da büyük hedefler kovalanmaya devam ediyor. Eğer Beşiktaş serisi olsaydı, tabii seyircili olsaydı Vodafone Park'taki maçlar çok daha farklı olacaktı. Ama ben e, Beşiktaş nerede bıraktıysa futbol kalitesi açısından söylüyorum, oradan başlayacaktır. Efendim, seyrettiğiniz için, sabrettiğiniz için bazıları seyrettiyse beğenmeyebilirsin. Çıkış sağdan. Hiç hakaret etmeden, yorumunu yapmadan çık abicim. E, çünkü eğer beğenmediysen de yapıcı bir eleştiri yaparsın. Emeğine sağlık de. Ondan sonra ne diyorsan de. Ama emek var ortada. Haritada İtalya'yı bulamayacak adam gelmiş benim emeğimin karşılığında yazdığı laflara bak. Herkes kendi yoluna. Güzel insanlar için varız burada. İyi ki varsınız. Seviyorum sizleri. Takip etmeyi, abone olmayı unutmuyoruz güzel insanlar. Sağlıcakla kalın.